Mutlu akşamlar, Mutlu Ulusoy ben, saatler yirmiyi gösteriyor. on numara çekiliş heyecanını canlı yayında şans merkezimizde yaşayacağız. Hoş geldiniz. Çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği kuralları ve standartlarına uygun gerçekleştiriyoruz. Çekiliş makinelerimiz Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. on numara çekiliş heyecanında şu anda ekranlarınızda da gördüğünüz gibi makinemizde tüplere yerleştirilmiş seksen adet top bulunuyor. Ve özellikle belirtmek isteriz ki canlı yayınımız öncesinde çekiliş heyetimizin huzurunda toplar tartılıyor, makinelerimiz de kontrol ediliyor ve bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Kendileri on numara çekiliş heyecanında da şans merkezimizde canlı yayında bizimle birlikte, hemen sizlere takdim edelim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Özlem Süsler, hoş geldiniz. Beşiktaş yirmi altıncı Noter İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz. Evet, çekilişimizle ilgili bilgilendirmeler aktarmayı sürdüreceğim. Az sonra on numara çekiliş heyecanında büyük ikramiyeyi de sizlerle paylaşacağım. Öncesinde çekiliş heyetimiz adına noterimize sormak istiyoruz. Bütün hazırlıklarımız tamamsa çekilişimizi başlatabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Mutlu Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Biraz önce de belirttiğimiz gibi bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Az sonra canlı yayında şans merkezimizde on numara çekiliş heyecanında makinemiz şeffaf bir şekilde el değmeden seksen toptan yirmi iki şanslı numarayı sizler için belirleyecek. Çekilişin tüm ayrıntıları ve adımları şeffaflıkla ekranlarınıza yansıyacak. Makinemizin sizler için belirlediği şanslı numaraların takibini sizler de ekranlarınızdan sürdürebileceksiniz. on numara çekiliş heyecanında büyük ikramiyeyi kazanabilmeniz için belirlenen yirmi iki şanslı numaradan on bilmeniz gerekiyor. dokuz, sekiz, yedi, altı bildiğinizde ve hiç bilemediğinizde de on numara çekiliş heyecanında ikramiye kazanma şansına sahip olacaksınız. Ee, büyük ikramiyeyi açıklamadan önce iki önemli hatırlatmamız daha var. İlki, tüm oyunlarımızda bütün bu büyük heyecanlarımıza ortak olun istiyoruz. Tüm yayınlarımızı canlı olarak milli piyango online nokta com ve Milli Piyango T V YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Bir diğer önemli hatırlatmamız da Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamız. Uygulamamızı indirerek dilediğiniz oyunu oynayabilir. Sonuçları da canlı canlı Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamızdan takip edebilirsiniz. Sıra geldi on numara çekiliş heyecanında büyük ikramiyeyi sizlerle paylaşmaya. on numara çekiliş heyecanında bu akşam büyük ikramiye iki yüz elli üç bin beş yüz üç T L, saatler yirmi sıfır üç. Bakalım bu akşam on numara çekiliş heyecanında kimler hayallerine kavuşacak? Tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz ve çekiliş heyecanı başlıyor efendim.
Evet, ekranlarınıza da yansıdı. Makinemiz öncelikle şeffaf bir şekilde el değmeden tüplerdeki seksen adet topu kürenin içerisine aldı. Canlı yayında şans merkezimizde on numara çekiliş heyecanında ilk şanslı numara içinde toplarını karıştırmaya başladı. otuz dört, otuz dokuz, yetmiş, kırk üç, altmış bir, on iki, kırk dokuz, yetmiş beş, altmış, kırk makinemiz tarafından sizler için belirlenen onuncu şanslı numara oluyor. on birinci şanslı numara yirmi sekiz. Sizler şimdiden ikramiye kazanmış olabilirsiniz. Kazananları tebrik ediyoruz ancak şansınız da devam ediyor. Makinemiz sizler için on bir şanslı numara daha belirleyecek ve sırada on ikinci şanslı numara var. kırk dört, yirmi, kırk yedi, dokuz, otuz, iki ve on numara çekiliş heyecanında son beş şanslı numara. on, kırk iki, elli yedi, dört ve on numara çekiliş heyecanında son, yani yirmi ikinci şanslı numarada sıra. yirmi ikinci şanslı numara otuz iki. Evet, canlı yayında şans merkezimizde on numara çekiliş heyecanında makinemiz seksen toptan yirmi iki şanslı numarayı sizler için belirledi. Hemen bir kez daha paylaşalım. iki, dört, dokuz, on, on iki, yirmi, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz dokuz, kırk, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk yedi, kırk dokuz, elli yedi, altmış, altmış bir, yetmiş, yetmiş beş. Makinemizin sizler için belirlediği yirmi iki şanslı numara oluyor. Sizler de şu anda ekranlarınızda görüyorsunuz. Büyük ikramiye iki yüz elli üç bin beş yüz üç T L. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda. Kendileri tarafından evraklar ve tutanaklar imzalanıyor. Çekilişin kapanışını gerçekleştiriyorlar. Her pazartesi ve cuma saat yirmide olduğu gibi bu akşam da canlı yayında şans merkezimizde on numara çekilişi heyecanı sizlerle birlikte yaşadık. Sizlere veda etmiyoruz. Çünkü saatler yirmi bir otuzu gösterdiğinde çılgın sayısal loto çekilişi heyecanıyla biz yine şans merkezimizde canlı yayında sizlerle olacağız. Sizleri o büyük heyecanı da bekliyoruz. O dakikalara kadar da hoşçakalınız diyoruz efendim.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.